Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kilis ili Polateli ilçesi Belenözü Köyü Muhtarı Mehmet Arslan ile köyün yapılan ve yapılması gereken sorunları ve bölgenin genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.
Kaç dönemdir muhtarsınız?
Vallahi ilk dönem seçiliyorum daha.
Birinci dönem seçildiniz.
Bir yıl oldu.
Evet. Karşınıza aday çıktı mı?
Çıktı.
Kaç aday çıktı efendim?
Eski muhtar tek aday.
Eski muhtar çıktı. Kaç oy fark attınız?
İki oyla fark aldım.
2 oy. Seçmen sayımız ne kadar muhtarım?
228.
228. Evet sayın izleyiciler, işte yaklaşan genel seçimlerde mutlaka işte o oyunuzu gidip kullanın. Bak muhtarımız 2 oy farkla seçilmiş. Demokrasinin gereği bu. İnsanlar istediği insanı seçer. Doğru mu efendim? Ama gidip oyumuzu mutlaka kullanalım.
Efendim doğru efendim.
Değil mi efendim?
Tamam.
Evet. Yani Türkiye'nin yönetiminde biz de söz hakkı olalım. Oyumuz var çünkü. Bak bu köy halkı ne yapmış? Muhtarı oy vermiş, muhtar seçmiş. Şimdi soruyoruz. Köy halkına vaatlerde bulundunuz mu efendim?
Vallahi seçimlerde vaatlerde bulunduk ama bir türlü sözümüze yalan çıktık yani.
Seçimlerde.
Neden dersen o da
Soracağım zaten. Neden efendim? Hangi vaatlerde bulunduk? Hangi vaatleri yaptıramadınız?
vallahi işte köyümüz vanasyon oldu. Kilit yapıldı, yarım kaldı.
Kanalizasyonu yapıldı mı? Yarım kaldı. Ne zaman bırakıldı?
2013'te işte.
2013'te yarım kaldı kanalizasyon.
Hı hı. Evet.
Onu tamamlanması için söz mü verdin köy halkına?
Onun tamamlanması için kilit taşı, kanalizasyon yarım kaldı. Kilit taşı yarım kaldı. Tamam yapıldı.
Evet.
Tam dilekçelerimi %3'ü yapıldı, biri kaldı.
Yüzde kaç yapılmış kilit taşının?
Yani
Yüzde üçü, yani %70'i yapıldı.
99'u yapıldı yani biri kaldı. Altyapısı zemini taş diye kaya diye bıraktılar.
Evet.
O bırakılan mahallelerimizde tıkalı yani ne cenaze arabası ne itfaiye ne ambulans hiçbir şey gelmiyor yani.
Evet anladım. Evet. Sayın izleyiciler, muhtarımın evine gelirken oğlu Mehmet'ti değil mi efendim? Mehmet Bey ile birlikte geldik. Arabamızı da muhtarın evine 100 metre mesafeye park ettik. Çünkü yolu yok.
Yol çıkışı yok.
Taş, yani taş kırılabilir. Doğru mu efendim? Şimdi bu annesi muhtarımızın 76 yaşında sayın izleyiciler.
Kırılabilir yani.
77 yaşında teyzemiz. Rahatsızlansa muhtarımız bunu sırtında götürmek zorunda.
Ya battaniye alıp bindiriyor ya 100 metrede şimdi.
Doğru mu? Battaniyeden alıp götürüyor. Evet. Teyzemi de göster Muhammed Bey. Evet teyze. Teyzemiz de bu sayın izleyiciler. 77 yaşında. Allah sağlıklı uzun ömür versin diyoruz. Biz mutlaka artık kırıcılar var. Doğru mu efendim? Yani şu kırıcı gelip şurada bir hafta çalışsa burada açılmayan yol kalmaz.
Tabii evet.
Mahalleye dönüşen bundan bir iki ay önce Adana'nın Saimbeyli, Tufanbeyli, Feke ilçelerini ziyaret ettim. Belediye başkanları hep kırıcı göndermiş. Açılmayan yol bırakmadılar. Teşekkür ediyoruz. Yani burada da İl Özel İdaresi var. İl Özel İdaresi'nin kepçesi var, grederi var, her şeyi var değil mi efendim? Kırıcısı var.
Zaten evet var, ben dilekçemi sundum hep. Gelen dilekçelerde red geliyor nedense.
Evet.
Bunları anlamıyor yani çözemiyor.
Oğlum Mehmet Bey de aynısını söyledi. Birçok dilekçe verdik ancak red geldi dedi. Hangi dilekçe verdiniz? Hangileri red geldi efendim? Hangi konuda dilekçe verdiniz? Buradan Kilis milletvekillerine de araştırmacı gazeteci olarak sesleniyorum. Çünkü burası Polateli'nin büyük köylerinden bir tanesi. 107 hane değil mi efendim muhtarım?
Tabii 107 tane.
Nüfus ne kadar?
Evet. Nüfus 385.
385, 228 seçmeni var sayın izleyiciler. Yani Polateli'nin birinci büyük köyü Bağ arasıydı. İkinci büyük köyü de burada değil mi efendim?
Tarihiyle, turistiğiyle en önemli kalesiyle, Topçamıyla Kilis'in en gözde köyü burası.
Evet. Bir de kalesi var sayın izleyiciler.
Evet.
Değil mi efendim?
Tabii.
Ne kale?
Ravanda Kalesi.
Ravana Kalesi var sayın izleyiciler. Biz Ravanda değil mi efendim?
Köyün eski ismi de Ravanda.
Köyün eski ismi de Ravanda. Buranın biz turizme kazandırılmasını istiyoruz sayın izleyiciler. İşte artı yol sorunu önemli arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Erdoğan ne dedi? Yol sorunu o kalmayacak dedi değil mi efendim?
Tabii tabii tabii.
Buradan Kilis valimize de seslenmek istiyorum. Yani işte burada 80-77 yaşında teyzemiz var. Rahatsızlandığında muhtar arkadaşımız battaniyenin içine koyarak götürdüklerini söylüyor. Doğru söylüyor. Biz de kayalıklara basarak geldik. Yani ayağımız kaysa biz de düşeceğiz. Değil mi Mehmet Bey?
Bir tek dilekçeme bir cevap geldi. Yani doğru dürüst.
Evet. Evet.
Buraların kanalizasyonun yarım kalan yerleri yapılmasına, kilit taşının döşenmesine bakarık dediler dilekçede.
Cevap geldi. Evet, bakarız. Bakılacak dendi.
Onu da Polateli Kaymakamımız Adem Bey'le birlikte gezdik mahallelerine.
Evet, Kaymakam Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Gelmiş yerinde ziyaret etmiş, tespit etmiş.
Teşekkür ederim. Kendilerine geldi gezdiler.
İşte Kaymakam Bey de kaymakamlarımızla bu mutlaka köylerimizi ziyaret etmesini istiyoruz biz araştırmacı gazeteci olarak.
Tabii.
Halkımız da memnun oluyor değil mi efendim? Yani köyümüze bir kaymakam geldi değil mi efendim?
Çok memnun oluyor, çok.
Diyor.
Tabii ne demek yani bir köye bir kaymakam gelip gezmek, yani görmek, çıplak gözle görüşmek, tanışmak.
Evet. Evet, en azından bir cumartesi pazarını, her pazar bir cumartesi veya pazarını eşin çocuklarını da alarak bir köyü ziyaret etmesini istiyoruz. Yani köylerin ne şekilde, ne şartlarda yaşandığını görmesini istiyoruz. Bunu da yukarıya yetkililere kendisinin de izah etmesini istiyoruz.
Tabii.
Çünkü kaymakam kamu yönetimini okudu. Doğru mu efendim? Yani kamuda vatandaşlarımızın her türlü sorunlarını kaymakamlarımız çözmeye imkanları ölçüsünde çalışıyorlar. Biz kırsal bölge burası sayın izleyiciler. Dağın tepesindeyiz. Doğru mu efendim? Kırsal.
Çok çok kırsal bir bölge.
Ekilir bir alan yok fazla değil mi efendim?
Yok, yok.
Yani insanlar sadece kendi ihtiyaçlarını giderecek kadar buğday ekmişler veya arpa ekmişler değil mi?
Ekili alanı yok. Orman. Arpa, buğday işte orman.
Orman. Başka bir şey yok sayın izleyiciler. Hayvancılık buranın genel geçim kaynağı.
Hayvancılık geçim kaynağımız.
Evet. Hayvancılık demişken muhtarım, hayvancılık ne durumda? Siz de hayvancılıkla geçiminizi temin ediyorsunuz gördüğüm kadarıyla, doğru mu?
Tabii, tabii.
Aşağıdaki gelirken yan taraftaki hayvan sizin mi hayvanlar?
Ya onlar bizim komşuların yani komşuların yani.
Onlar komşuların. Evet.
Büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığımız ilerlemekte yani.
Evet. İlerlemekte. Destekten destek alabiliyor muyuz efendim?
Destek alıyoruz yani gübre desteği, hayvan desteği, mazot desteği, arazi desteği hep bunları almaktayız.
Evet. Onları alıyoruz. Evet. Evet sayın izleyiciler, yani kırsaldaki bu köylümüz mutlaka desteklenmeli. Devletten başka bir şey istemiyorlar. Yolumuz olsun, içme suyumuz olsun, elektriğimiz sağlıklı olsun, değil mi efendim?
Tabii canım, elektriğimiz çok güzel sağlam işte. Yollarla ilgili biraz sorunumuz var.
Yol sorunu var buranın sayın izleyiciler.
Bizim bu Belenözü köyünden Ürünlü köyü var ileride.
Evet, Ürünlü Köyü, evet.
Arası mesafe 5 kilometre. Asfalt olsun diye dilekçe verdim, red geldi.
Ürünlü Köyü Polateli'ne Musabeyli'ye mi bağlı?
Polateli.
Polateli'ne bağlı Ürünlü Köyü.
Sınır, bizim sınır yani Belenözü köyün sınırı.
Evet. Belenözü sınırında sayın izleyiciler biz mutlaka iki köy arasındaki yolların asfaltlanmasını istiyoruz. Bu konuda da Gaziantep.
İki tane yolumuz var bizim yani biri burada Fericek köyüne Belenözü, Belenözü Ürünlü arası.
Evet.
Hala 81'de açılmış bir yer.
Toprak. Evet.
Yani koalisyon döneminde belki de açılan bir devlet o zaman güçlü müydü?
Evet.
Güçsüzdü yani.
Evet.
Devletin o zaman bizim Kilis Özel İdaresi'nde bir kepçe, bir grader, bir dozer varken bu yollar nasıl yapılmış o zaman?
Ekonomik olarak düştü yani, güçlü mü derken sayın izleyiciler. Evet. Evet. Değil mi? Şimdi imkanlar fazla.
Ama şimdi bizim devletimiz güçlü.
Her şey var sayın izleyiciler.
Her şey elverişli.
Biz bu
Verdiğim dilekçede red geldi. Yani 5 kilometre toprak yolu asfalt yapamak diyorlar.
Evet.
Televizyona da çıkıyor diyorlar ben asfaltsız, yolsuz yer kalmayacak. Gelsin görsünler bakın buraları.
Evet.
Kışın nasıl gidiyormuş bu millet.
Sayın izleyiciler yani tabii biz evet yani çamura artık vatandaşımız basmasın istiyoruz.
Yazın tozda, kışın da çamurda.
Değil mi?
Tabii yani çağ atlıyor yani.
Bak bir önceki sayımızdan aracımızda varsa gösterelim.
Böyle Cumhurbaşkanımız televizyona çıkıyor, biz diyor çağ atlıyor diyor. Doğru söylüyor, çağ atlıyor.
Evet.
Ama ulaşılmadığından kırsal kesimler kenarda kaldığı için sesimizi duyuramıyor kimse.
Ama yolumuz da asfaltlanmalı. İşte sesinizi duyuran olmadı. Biz de neye geldik? Sesinizi duyurmaya geldik.
Tabii canım, Allah razı olsun sizden.
Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi sayın izleyiciler, köylünün kırsal bölgedeki yaşayan vatandaşlarımızın sesi, soluğu, gözü, her şeyi. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ediyoruz. İşte 3 defa muhtarlarımıza toplantı yaptı.
Tabii, tabii.
Niye? Bak görüyorsunuz.
Yani hep izliyoruz yani televizyondan hep izliyoruz yani.
Vatandaşlarımızın sesini duyuruyoruz. Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Muhtarlarımıza çok değer veriyor. Biz de zaten muhtarlara mutlaka değer verilmesini istiyoruz. Çünkü muhtarımız bu köy halkını temsil ediyor. 380 kişiyi temsil ediyor sayın izleyiciler. Bu köy 107 hane ki muhtarımız da temsilci seçti. Köyümüzün bu eksik olan hizmetlerini yaptır muhtar dedi. Değil mi? Sana yetki verdi.
Tabii, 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 tabii.
Muhtar arkadaşımız da ne yapıyor? Dilekçe veriyor İl Özel İdaresi'ne bu hizmetler yapılsın diye. En azından her sene bir hizmetin tamamlanarak 5 yıl içerisinde bu hizmetlerin biz tamamlanmasını istiyoruz artık. Ülkemizin durumu çok şükür iyi değil mi efendim?
Çok şükür süper ülke Türkiye.
Evet bak 2,5 milyon göçmen Suriyeli vatandaşlarımıza bakıyoruz.
Küçük değil yani.
İslahiye'ye 25 bin kişilik kalıcı konut yapılıyor. Efendim şeye gittik. Kilis'in o sizin yine Elbeyli ilçesinde 28 bin kişilik kamp var. Doğru mu efendim?
Vallahi şimdi şunu söylemek istiyorum buna.
Evet.
Bizde bu iman gücü varken biz bir Suriye değil 5 Suriye'yi kahrını çekerik.
Evet. Yani biz
Çekerik yani.
şey söylemedik. Yani misafirsever bir milletiz.
Tabii.
Doğru mu efendim? Yani mazlumun her zaman yanındadır Türk milleti.
Tabii misafir severik. Yani
Değil mi efendim?
bugün orada savaş oluyorsa kim onlar?
Evet.
Bizim kardeşlerimiz.
Evet.
Sonuçta bizim yani geldiğimiz yerde Arap'tan, Suriye'den, o taraftan gelmeyi.
Evet. O taraftan gelmişiz. Doğru mu efendim?
Tabii ya.
Yani evet. Ya zaten Türk, sayın izleyiciler, biz ayrım yapılmasını da istemiyoruz. Yeri gelmişken şiirimi de buradan okumak istiyorum. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim. Yani dünyada yaşayan bütün insanlar kardeş sayın izleyiciler. Onun için bu dünyada paylaşamayacağımız hiçbir şey yok. Bu dünyadaki bütün ne varsa hepsi bu dünyada kalacak. İnsanoğlu en fazla yaşasa işte 115 yaşına kadar yaşıyor. Türkiye'nin en yaşlı bayanı Faika Söker ninemiz 111 yaşında. Hatay'ın Samandağ ilçesi Kapısuyu köyünde röportaj yaptık. Şu anda bütün dünyadaki vatandaşlarımız izliyor. İşte paylaşamayacağımız hiçbir şey yok. Mutlaka bu dünyadan göçüp gideceğiz. Dünyada adil olan bir şey varsa mutlaka her canlı ölümü tadacak. Ben buradan devlet yetkililerine de sesleniyorum.
Bizim
Yöneticilere sesleniyorum. Bir eseriniz kalsın şu köyde. Mutlaka sizin de, yani hepimiz, sizler de öleceksiniz. Bizler de öleceğiz. Bu dünyayı terk edip gideceğiz. Ancak işte derler ki şu kaymakam zamanında yapıldı. Allah razı olsun. Şu muhtar zamanında yapıldı. Allah razı olsun derler.
tabii canım.
Doğru mu efendim? Evet, buyurun.
Bak bizim burada benim yaşım 47.
Evet. Yaşıtmışız sayın izleyiciler muhtarımdan ama benden genç duruyor değil mi sayın izleyiciler?
1969 doğumluyum.
Çok çalışıyor daha.
Bak buradan da görüküyor eski camimiz var.
Evet.
Ben ilkokul birinci sınıfa giderken bu cami harap oldu.
Evet. Gördüm. Evet.
Hala da harabe durumunda, harabe durumunda. Bir var, yeni cami yapıldı.
Evet. Başka camimiz yok mu? Evet.
Yani burayı bir Kur'an kursu gibi bir şeyler yaptırmayı düşünüyor. Buna bir el atan olmuyor.
Evet. Buranın sökülerek bir Kur'an kursu yapılmasını istiyor muhtar arkadaşımız. Biz buradan hayırsever vatandaşlarımıza evet sesleniyoruz.
Yani hayırsever vatandaşlardan yardım bekliyor.
Mutlaka bu Kur'an kursuna da bir yardım yapılmasını istiyoruz. Güzel bir konu. Bir hayrımız kalsın. Değil mi?
Hayrımız bir eserimiz kalsın.
Emekli oldunuz mu muhtarım?
Yok, emekli olmadım.
Olmadınız. SSK girişiniz ne zaman?
2010.
2010. Evet sayın izleyiciler. Az önceki röportajımda dile getirdim. Değil mi efendim?
Evet.
Buradan ayrılan köy Bektaşoğlu köyünde. Muhtar arkadaşlarımız birçoğu da gidiyoruz, böyle röportaj yapıyor. Soruyorum, SSK girişiniz kaç? 2010, 2007. Bu zamana kadar neredeydiniz?
Vallahi işte bu zamana kadar aynı köyde oturuyor, aynı yerdeyik. Yani bilmedik yani.
Hiç aklınıza gelmedi mi tarım Bağkur yatırmak? Bak çocuklarınız var yetişmiş. Annen rahatsız olsa ne olacak? Doğru mu efendim?
Ya işte
Eşin rahatsız olsa ne olacaktı? Mutlaka sosyal güvenlik kapsamı altına almalısınız yani.
bizi aldatan yeşil kart oldu yani. Devamlı yeşil kart diye bizi aldattılar. Yeşil karta müracaat ettik yani.
Aldatıldık mı diyorsunuz?
Aldatıldık yeşil karta.
Evet sayın izleyiciler. Bunu da cümleyi ilk olarak duyuyorum. İşte geçen yine televizyonda haber olmuştu. Karaman'ın merkeze bağlı Aybastı köyü vardı. Buradan eski muhtar arkadaşımıza da selamlarımızı iletiyoruz. Dedi ki Süleyman Bey, bir dönem bir arkadaşımız benden müsaade, yani ben dedi muhtar olayım dedi. Ben de ona bıraktım dedi. Köyün tamamını Bağkurlu yapmış dedi. Şimdi köyün %70'i emekli. Tarım Bağkuru. Doğru mu efendim?
Tabii.
Şu köyde emekli maaşın olsa gül gibi geçinir gidersin değil mi efendim?
%70'ten fazla. Tabii tabii tabii. Ne demek yani köy yerinde bir emekli olmak
Evet. Evet. SSK primlerini devlet yatırıyor muhtarların.
muhtarlar yok biz kendimiz yatırıyoruz.
Yatırmıyor değil mi? Bak vatandaş da yatırılıyor biliyor değil mi?
Yatırmıyor. Evet yatırılıyor bitiriyor.
Evet biz buradan evet.
Herkes diyor ki muhtarlık maaşın var, sigortan ayrı yatıyor diyorlar. Hayır, onu kesinlikle öyle değil yani.
Evet. Evet sayın izleyiciler, buradan işte vatandaşlarımıza açıklamak istiyoruz.
Biz yatırıyoruz.
Muhtarların SSK primlerini devlet yatırmıyor. Aylık ödenekleri 2014 Ocak ayında %100 artırıldı. Biz yeterli görmüyoruz. SSK primlerini de mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Değil mi efendim?
Tabii ben 5 ay yatırdım.
Evet.
7 ay daha içeride borçluyum. Diş çektirmeye gittim.
Evet.
Dişimi bile çekmedi.
Dişini bile çektiremedi sayın izleyiciler muhtarımız.
Diye borçlusun diyor bana.
Görüyorsunuz. Evet, borcu var. Birçok muhtarın haberi de yok. Ben diyor muhtar seçildim diyor. Ben doktora gittim diyor. Borcum var dedi diyor. Allah Allah. Baktım diyor muhtar seçildiğimden bugüne kadar borcum var diyor. 400 liradan hesap et. 11 ay ne yaptı? 4400 lira. Bir de bunun faizi var 5,5 lira.
5,5'u geç yani.
5500 lira sayın izleyiciler. Muhtarlarımız, hiç haber olmayan muhtarlarımızın bir yılda borcu oldu.
İnşallah bununla bir el atarlar.
Bunlar, bu arkadaşlarımız yani 5 yıl boyunca hiç yatırmazlarsa 30-35 bin Türk lirası borçları birikecek. Ondan sonra da o parayı toplu olarak yatırma imkanları olmadığından devamlı mağdur olarak kalacaklar.
Hiçbir imkanımız yok.
Biz buradan Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na sesleniyoruz. Muhtarların bu SSK primleri mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. İsterse maaşından, aylık ödenenden kessin ama mutlaka devlet bu parayı kessin.
Mutlaka mutlaka devlet bu parayı kessin.
Yatırmalı değil mi efendim?
Yatırsın, yatırmalı yani.
Evet, muhtar arkadaşlarımızın genel görüşü bu Sayın Başbakanım. Biz de bu konuda sizden yardımlarınızı talep ediyoruz. Sayın izleyiciler, işte siz de izliyorsunuz. Araştırmacı gazeteci Süleyman Duran Türkiye'nin en ücra köşelerinde halkın sorunlarını tüm kamuoyuna duyurmaya bugün de Kilisli Polateli ilçesi Belenözü Köyü Muhtarı Mehmet Aslan ile duyurdu. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz.
Sağ olasınız.